Bugün ehli sünnet kefili olmayan bir yetim gibidir. Ehli sünnet yalnız kalmış gibidir. Bu yüzden her birimizin ehli sünneti güçlendirmek adına çaba sarf etmesi gerekiyor. Yapabilen fikri ile, onu yapamayan çalışmaları ile, bedeni ile, onu yapamayan malıyla, mülküyle ehli sünneti tekrardan güçlendirmemiz gerekiyor. Ehli sünneti, bu peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem inancını, onun yolunu ve şeriatını zayi etmek haramdır, caiz değildir. Allah nezdinde basit bir şey değildir. Bu ehli sünneti zayıf bırakmak, ona yardım etmemek, onu zayi etmek, onu sapkınlıklar içerisinde söndürmek, sönük bırakmak caiz değildir. Bu yüzden hepimizin çaba sarf etmesi gerekir. Bugün insanlara baktığımız zaman çoğu dünya hayatıyla meşgul. Meşgaleleri sürekli dünyevi meseleler. Çoğunluğun durumu bu. Kaç kişiyi görüyoruz işte Allah'ın dinini savunayım diye kendisine bu düşünceyi, bu fikri dert edinmiş, bunun için çabalayan kaç kişiyi görüyoruz? Oysa ki bir insan doğru bir şekilde düşünürse, doğru bir şekilde fikir yürütürse şu sonuca ulaşır. Aslında benim nafile ibadetleri yapmaya bile vaktim yok. Neden yok? Çünkü farzlar var, vacipler var, zaruret.